Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Şöyle ipim ören bayan. Tığımda üç numara. Hazırsanız başlıyorum. Şöyle hazırsanız başlıyorum. Tığıma bir miktar ipimi sardım. bir, iki, üç tane tersim var. Bir düzüm var. bir, iki, üç tersim var. Bir düzüm var. bir, iki, üç tersim var. Şu kenar kısmı olduğu için onu da bir ters bir düz yapayım. Modelim üç sıradan oluşuyor. bir, iki, üç tersim var. üç tane düzüm var. Bir ters, bir, iki, üç ters.
Ne yapıyorsun lan? Niye oruç tutmuyorsun?
Şöyle bir, iki, üç çoğaltıyorum. bir, iki ters, üç ters, bir, iki, üç, iki, üç tane. Şöyle şu kenar kısmımız fazla kalmıştı, onun için yaptım bunu. iki, üç, iki, üç. Şöyle tersimiz ters, düzümüz de düz oluyor. Ön tarafa geçeceğiz. Modelimiz ön tarafa geçtik. Tersimiz ters, şöyle bak aktarıyoruz. Modelimiz böyle hanımlar. Şöyle bir, iki, şunu şunun üstüne örüyoruz. üç ters aktarıyorum. Hep böyle aktarmalı güzel bir modelimiz. Şöyle aktardım, ters. Ters tarafımız hep aynıdır. bir, iki, üç ters, ters, üç tersimiz olacak, bir düzümüz olacak. Çünkü modelimiz olduğunda öyle oluyor. Şöyle Şöyle ters, ters. Şuraya da ters yapıyoruz. Bak modelimiz ters. Şimdi hemen çoğaltıyorum. bir, iki, üç. Hemen modelimi başlıyorum. bir ters, iki, üç ters, bir, iki, üç. Sadece modelimi gösteriyorum. Modelim çok küçük ve zarif, güzel. Tersimizi ters örüyoruz. bir, iki, üç, ters, ters. bir düz, iki düz, üç düz. bir, iki, üç, bir, iki. Şöyle şimdi üç tane tersimiz vardı ya, şöyle aktarıyorum. Şöyle aktarıyorum. bir, iki. Şunu da şunun üzerine aktarıyorum. Bir tane tersim kalıyor. Hemen bunu bunun üzerine aktarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şöyle ikisini birlikte örüyorum. Ters, ters. Bu da kenar trabzanımız ya da lastiğimiz olabilir. Modelimiz sadece bu kenarlar değil, şurası. Tersimiz tersten devam ediyoruz. bir, iki, üç, ters, ya pardon düz, ters, ters, üç ters oluyor modelimiz girince. Şunlar da modelimizi çok küçük yaptığım için şöyle hemen aktarmıştım. Bunu ters örüyorum. Hemen çoğaltıyorum. Tersimi ördüm. Bir ters daha, bir ters daha. Hemen bir, iki, üç. Ters, ters, ters. Şöyle. Modelimiz çok güzel. Beğenirsiniz inşallah. Kahverengi renklerde filan çok narin, güzel bir model. Şöyle ters, düzümüz düz örüyorum. Bir. Modelimizi ters örüyorum. iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç, üç. Şöyle.
Bir daha göstereyim. İnşallah anlatabilmişimdir hanımlar. Bir yapıyoruz. Bir çoğaltıyoruz. Bir aktarıyoruz. Hemen modelimiz oluşuyor. Bak şimdi aktardım. Bir, iki, şunu da şunun üzerine örüyorum. üç. Tek tane tek kalıyor. Şunu şunun üzerine aktarıyorum. Şöyle şu kenarlarını aramız arasında zaten bir tersimiz olacak hanımlar. Modelimizin hep arasında bir tersi olacak. Çok güzel oluyor. Bu kenarlardakiler fazlalık olduğu için ben size onları anlatmıyorum. iki, üç tersimiz var. Bir düzümüz var. bir, iki, üç. Hemen dönüşümüzde modelimizi tekrar kuracağız. Bak ben size böyle şimdi bu hemen bir tanesini ters örüyoruz. Hemen modelim bir, iki, üç, bir tane kurdum. iki, üç ters, bir, iki, üç, üç ters, bir, üç. Şöyle modelimi bayağı kurabildim. İnşallah beğenirsiniz. Modelimiz şöyle hanımlar. Bak, güzel bir modelimiz. Nasıl parlıyor. Şöyle lastik üstüne yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Bura iyi tarafı modelimizin. Şurada ters tarafı lastik üstüne kurdum. Bak şöyle. İnşallah güzel olmuştur. İnşallah güzel oldu. Siz de beğenirsiniz hanımlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.